Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere CSGO'da uçma kodundan bahsedeceğiz. Uçma kodu aynı zamanda noclip diye de geçmektedir. Bu noclip'i sadece atölye modlarında veyahut hileye izin verilmiş CSGO sunucularında kullanabilmekteyiz. Onun haricinde rekabetçide, basit eğlencede, yoldaşta gibi resmi olan sunucularda maalesef bunu yapamamaktayız. Yapmamalıyız da. Uçma kodunu açabilmemiz için, yani noclip açabilmemiz için konsola ihtiyacımız var. Açıklamalar kısmında vermiş olduğumuz CSGO uçma kodu makalemizde CSGO konsol açma makalemize geçiş yapabilirsiniz. Burada nasıl konsol açacağınızdan bahsettik. Burasındaki talimatları sırayla yaparak konsolu açabilirsiniz. Geçelim uçma kodunu nasıl yapabileceğinizi. CSGO uçma kodunu yapabilmemiz için ilk önce CSGO oyunu açtıktan sonra resmi olmayan atölye haritası veyahut hileye izin veren bir özel sunucuda yapmamız gerekmekte. sv_cheats 1 yazdıktan sonra, yani konsol açıp sv_cheats 1 yazdıktan sonra noclip yazdığımızda istediğimiz her yerde uçabileceğiz. İsterseniz bunu bir deneyelim. Atölyeden başlat. Devam. Haritamız açılsın bakalım. Haritamız açıldıktan sonra konsolumuzu açıyoruz. Konsolumuzu açtığımızda buraya sv alt cheats 1 yazdığımızda şu anda hileler aktif durum. Yani hile yapabiliyor durumdayız. Buraya noclip yazdığımızda hareket edebiliyoruz istediğimiz gibi. Yani aynı şekilde no clip'i kapatmak istiyorsak noclip yazdığımızda kapanıyor. Şimdi gelelim diğer kodlarımıza. CSGO tek tuşla noclip nasıl yapılır? Tek tuşla, yani bu tek bir tuş mesela bind n sv_cheats 1 noclip. Bu kod N tuşuna noclip atıyor ve sv_cheats 1 açtıktan sonra noclip'i atıyor. Ve artık her N tuşuna bastığınızda noclip açıp kapatabiliyoruz. Aynı şekilde bunun bir de bind n noclip var. Bunun sv_cheats 1 yazmamış hali. Yani siz server'a girdiğinizde bir defa sv_cheats 1 yazdıktan sonra ben bu kodu da yazmak istediğimde sv_cheats 1 zaten açıkken ve sv_cheats 1 yazmamıza gerek yok yani. Bunu da bir deneyelim isterseniz. Şimdi bind Hemen bakalım. Buraya n sv alt cheats 1 no clip yazdıktan sonra enter'a bastığımızda, N tuşuna her bastığımızda uçabiliyor duruma geliyoruz. Bu N tuşu olmak zorunda değil. Buraya istediğiniz her kodu yazabilmektesiniz. Yani her kodu dediğim her harfi yazabilmektesiniz. İsterseniz Q, isterseniz 1, isterseniz yani klavyenizde bulunan tüm tuşlara bu kodu, yani bu şeyi atayabilirsiniz. Bir de diğer olan bind and noclip. Mesela bunu da bind and noclip yazdığımızda noclip'e N tuşuna atamış bulunmakta. N tuşuna bastığımızda bize noclip olarak atayacak. Yani istediğimiz her yere gidebiliyor olacağız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atmayı, yorum yapmayı ve makalemizde bulunan yıldız bölümüne yıldız vermeyi unutmazsanız seviniriz. İyi günler dileriz.